Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız biliyor musunuz? Bu arada uzun zamandır video çekmiyordum arkadaşlar. Şimdi çekiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Arkadaşlar, şimdi hani yeni bir dans gelmişti ya. Bir dakika. Şu zırhın dansı gelmişti ya. Arkadaşlar gerçek parayla satılıyordu. Arkadaşlar ben bir yol buldum. Arkadaşlar siz bunu bedavaya da alabilirsiniz. Mesela bir video çekmek için, bir şey yapmak için bedavaya da alabilirsiniz. Öyle bir seçeneğiniz de var. Şimdi arkadaşlar ben göstereceğim. Bu arada bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar ilk olarak bu zırhı kiralıyoruz. Bak size dediğim dans şu arkadaşlar. Bu dans. Gördüğünüz gibi bu dansı gerçek parayla satılıyordu. Arkadaşlar ben bunu size bedava nasıl alındığını göstereceğim. Kiralıyoruz arkadaşlar. Sonra kıyafet yerine basıyoruz. Çıkıyoruz. Arkadaşlar şurada gördüğünüz kıyafet giyinme yanının olduğu yerde dans yeri yazıyor ya. Ay dans yeri var ya. Oraya basıyoruz. Arkadaşlar dansımız bedavaya geldi. Gördüğünüz gibi deneyebilirsiniz. Bakın dansımız şu an bedava. Hiçbir şey yapmadım. Video çekmek isterseniz de böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani bedavaya alabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar danslara bakarsanız danslarda gelmiyor. Sadece ya bir dakika. Burada dans geliyor. Arkadaşlar burada oyundan çıkıp girdiğiniz zaman dans gidiyor. Ama tekrar yaparsanız dans yine geliyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada sizlere yeni gelen şeyleri de tanıtacağım. Evet arkadaşlar. İlk olarak şık stil paket. Çiftliğin şık stil paketi vardı arkadaşlar hatırlıyorsanız. Bu şekilde pembesi satılıyordu. Şimdi arkadaşlar siyahı da çıkmış. Siz hangisini yorumlar açık olursa yazın lütfen. Siz hangisini daha çok beğendiniz? Yorumlar kapalı olursa başka bir videoma da yazabilirsiniz. Shortlarıma da yazabilirsiniz.
Ve gitarı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani çok güzel. 98 TL satılıyor arkadaşlar. Tüm paketi 170 TL'ye satılıyor. Piyano ile bu kıyafette arkadaşlar 100 TL'ye satılıyor. Bu 21 falan filan arkadaşlar. Bu arada bu piyanolar 21 TL'ye satılıyor. Arkadaşlar çok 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 güzel bir şey geldi. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Arkadaşlar bundan galiba bunların hepsi büyütülmüş olarak veriyor. Bu da arkadaşlar ikisinden de beşli olarak veriyor. 260 TL arkadaşlar. Bundan da köpek kiti. Köpek kiti miydi arkadaşlar bu? Köpek kiti zaten yazıyormuş. Köpek kitiden üçlü olarak veriyor. Tilki kitiden de bakalım. Ha, tilki kitiden. Burada da tilki kitiden de üçlü olarak satılıyor. İkisini birden alırsanız size 5 tane tilki kiti, 5 tane de köpek kiti geliyor. Bu ikisinin toplamı 10 oluyor arkadaşlar. Yani 260 TL'ye 10 tane pet geliyor aynı petten. Ve onu alırsanız şöyle bir şansınız da oluyor. Arkadaşlar binek yapabiliyorsunuz. Çünkü her şeyden fazla fazla olduğu için binek yapabiliyorsunuz. Ve böyle bir şey gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben neden bunları almadım biliyor musunuz? Söyleyeceğim arkadaşlar. Şu bende, neyse göstereceğim en son. Bakın bu. Sadece şu ikisi bende yok arkadaşlar. Bu ve bu bende yok. Diğer hepsi olduğu için. Bir de ya bu ikisini de, ya bu ikisi için 20 TL, ay 21 TL bile fazla. Bu da 36 TL'den veriliyor arkadaşlar.
Bu kıyafet zaten gelmişti. Arkadaşlar bu arada diğer güncelleme için spoiler istiyorsanız yorumlara yazın. Bakın arkadaşlar, sizce neden bunları veriyorlar? Yani bu güncelleme ile alakası yok aslında bunların. Neden veriyorlar arkadaşlar? Çünkü diğer güncellemede Mucize Uğur Böceği güncellemesi geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan da anlayabiliyoruz. Yine aynı şeyler zaten. Başka yeni gelen bir şey yok. Arkadaşlar bu arada bu petimi binek yaptım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar benden şöyle bir şey istiyorsanız yorumlara yazın. Bu bütün biriktirdiğim pet yumurtalarını sizinle beraber almak istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ben bundan bir 10 tane daha alırım. Hatta alayım arkadaşlar sizin karşınızda bir 10 tane. Durun mağazaya girelim. Ya bu çok güzel. Bundan alalım bir tane. Bak bu beşli oldu arkadaşlar şimdi. Bir tane de bundan alırım. Onlu oldu. Bir tane bundan, tekrar bundan ve tekrar bundan. Olamaz. 605 param kaldı. Neyse arkadaşlar ben biriktiririm bunu. Diğer videomda 605 olarak görmezsiniz. Şu an şeye benzedi arkadaşlar yumurtalar arınca. En eski videolarıma giderseniz şey yapmıştım. Bütün elmasımı harcıyorum yapmıştım. Dansları falan harcamıştım. Ona benzedi. Gerçekten. Neyse arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Tuş nerede ya? Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Hepinizi çok çok ama çok seviyorum buradan. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.